Farkındasın değil mi şu anki ününün?
Tuşlu telefon kullanıyorum kendimi izlememek için.
Hala.
Ben hep e, halkın o e, gariban çocuğu olmak için telefon kullanmıyorum. TikTok'a girmiyorum, izlemiyorum. Ben evlendim. Muhteşem bir kadındı.
E neden boşandın?
Param yoktu. Aşk evliliği yaptım. Severek evlendik. Ee, eşim de beni çok severdi. Evlendim, iki gün sonra korona oldu. Barlar kapandı, restoranlar kapandı. Evde oturuyoruz hanımla beraber böyle ikimiz. Babam o zaman bir beş yüz lira gönderdi. doksan üç model bir araba vardı, külüstür, emektar benim. Ee, Ankara'da Yapracık'a giderken sağda durur kırmızı bir araba. Şanzımanı indi orada. Ee, orada bıraktım. Ee, o araba yüzünden yardım da alamadım. beş yüz lirayla geçindik biz abi. O yollarını ayırmak istedi aşkla. üç yıl oldu elhamdülillah eşimden başka bir kadına dokunmadım.
O istemsizce çıkmış.
Evlendi kendisi. Allah mesut mutlu etsin. Allah mesut mutlu etsin. Yani bir aşk acısıyla sokaklara düştüm yani. Bu yavaş yavaş oldu tabii, hemen olmadı. E, İş gücüm kalmadı artık. Şimdi hani mesela böbreğin ağrıyor değil mi?
Evet.
Hani ben betonlarda yata yata böbreklerimi üşüttüm, midemi üşüttüm, karaciğerim bitme noktasına geldi. Önemli değil. Sağlık olsun. Onların tedavisi var. Ama aşk acısının tedavisi yok. Bir yerin kanıyor ama neren kanıyor acaba? Yani kan kaybediyorsun, bulamıyorsun. Öyle yapayalnız bir şekilde sokaklarda gezmeye başlıyorsun. Elhamdülillah ki bu ülkenin güzel insanlarıyla tanışma fırsatım oldu sokaklarda. Bana beni yedirdiler, içirdiler, giydirdiler. İnanmayanlar varsa, Rıza Tamer gariban edebiyatı yapıyor diyenler varsa İstanbul Kimsesizler Evi'nde kaydım vardır. Gitsinler baksınlar. Dipten, en dipten bir insan gençlerimize örnek olsun. Nasıl tepeye çıkar?
Kendi annem
Onu anlatıyor.